Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle PES 2021 MyClub modunu oynuyoruz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bugün Bayern Münih ikonları geldi. Ve ben bir tane açayım dedim videodan önce ve Lizarazu'yu çıkarttım ikon olarak. Şimdi sizlerle birlikte ikon Messi'yi, Bayern Münih efsanelerini ve Bayern Münih ikonlarını açacağız. Şimdi özel temsilci diyorum. Öncelikle Iconic Moment Bayern Münih'e girdiğimizde şurada bakıyoruz. Matthäus, Xabi ve Lizarazu gelmiş. Matthäus'u çok istiyordum. Xabi'yi de istiyordum. Lizarazu verdi. Onu da kullanıyorum. Free kickleri de çok güzel. Sonra Bayern Münih Legends'ları gelmiş. Burada Oliver Kahn, Beckenbauer, Rummenigge, Elber ve Lizarazu var. Burada da Beckenbauer, Oliver Kahn ve Rummenigge çok iyi bence. Ve Lionel Messi Iconic Moment var. Oyunun bize hediye olarak verdiği. Bu Messi'yi de 103'e basabiliyoruz 46 seviyede. Öncelikle arkadaşlar şurada Legends Bayern Münih'i açalım. Evet diyorum ve evet, şu anda geliyor efsanemiz. Bakalım kim gelecek. Lizarazu'nun gelmemesini umuyorum. Evet, şu anda topumuz dönüyor. Hadi Beckenbauer. Orada sarı top gelirse Lizarazu'dur. Arkadaşlar, Lizarazu verdi. Evet, Lizarazu verdi yani en istemediğim isim çıktı burada. Yani verecek onca isim var. Git Elber ver bari yani. Kullanamayacağım ki adamı. Evet, şimdi Iconic Moment FC Bayern Münih var. Xabi veya Matthäus gelsin diye düşünüyorum. Yani istiyorum. Evet, açtık 100 MyClub parasıyla. MyClub yazdı. Jerome Boateng. Ama onu da buradan çıkartmıştım. Bir tane daha gelirse ama takasla başka bir oyuncu alabiliriz. Şimdi tekrar Bayern Münih diyorum. MyClub parası diyorum. Evet, geliyor. Şu anda MyClub. Boca Juniors'tan Cardona geldi. Kulübümde Bayern Münih yaptım Lizarazu'nun gücünü arttırmak için. Şöyle arkadaşlar, işe yarayacağından değil de bir şöyle bakalım. Mesela Matthäus'un üstüne gelelim. Şöyle özelliklerinde gezindik. Orada Lizarazu'nun dayanıklılığı çok güzel. Daha birinci seviyesinden 95'e çıkıyor. Evet, bir 100 MyClub parası daha gönderdim. Hadi bakalım. MyClub yazdı. Evet, Lewandowski! Lewandowski geldi arkadaşlar. Buradaki en güçlü oyuncuyu çıkarttık. En güçlü oyuncu geldi arkadaşlar. Arkadaşlar yani taktikten değildir herhalde. Onu rastgele bir şey olarak yaptım ama Robert Lewandowski geldi arkadaşlar.
Yani gerçekten inanılmaz bir oyuncu. 93 gücünde, yeni güncellemeyle gücü de arttı. Evet, bir 100 MyClub parasıyla bir de Matthäus gelsin. MyClub. Ah. Ha arkadaşlar var ya, bir an kaleciyi görünce, Bayern Münih'i de görünce Neuer sandım. Nübel geldi. Yedeklerimize koyarız. İş yapacak bir kalecidir. Evet. Bir 100 MyClub parası daha. Bakalım. MyClub. Bu sefer atlamayacağım. Bakalım nereye gidiyor? Brezilya. Evet. Sao Paulo kulübünden Arboleda. Bakalım şimdi ilerliyoruz. Bir kere daha bir oyuncunun üstüne gelelim. Tekrar Lothar Matthäus'a gelelim mesela. Şöyle bakalım biraz. Onun da arkadaşlar 97 şut gücü varmış. O anın şeyini de izledim yani. Güzel bir vuruştu Matthäus'un yaptığı şey. Lizarazu'nun neden ikonunu yapmışlar onu da bilmiyorum arkadaşlar. Adam bir penaltı kullanıyor, gol oluyor yani. Bunu niye ikonunu yapıyorsun ki? Evet, gönderdik. Iconic Moment! Arkadaşlar bu taktik %100 işe yarıyor ya. Bu taktik %100 işe yarıyor. Hadi bir Matthäus, hadi bir Xavi. Ay Xavi. Lizarazu verme lütfen. Lizarazu. Arkadaşlar Lizarazu çıktı. Yani oyun madem ikon veriyorsun onu da güzelinden ver ya. Olanından verme. Bir tane daha yolladık. Arkadaşlar 1000 MyClub parası kalana kadar mı? Ne kalana kadar artık bilmiyorum. Açarız biraz derken Martinez. Evet şimdi taktik antrenmanımızı da verdi. Tekrar bir Matthäus'un üstünde duralım. Arkadaşlar en azından o Iconic Moment ekranını gördüm ya. Tablette hiç görememiştim. Bildiğiniz gibi mobil hesabımız da var. Orada da güzel şeyler çıkıyor. Şimdi aç dedik. Hadi bakalım gönder gelsin. MyClub Boca Juniors. Andrada, bu da bende vardı. Şu anda takımımızın ana kalecisi zaten Andrada. Evet, son 3 tane daha açacağım Bayern Münih ikonlarından. Sonrasında ikon Messi'mi alacağım. Evet, gönderdi. MyClub. River Plate Suarez. Arjantinli biriymiş bu da. 81 gücünde. Yani ne bileyim en azından Andrada'yı falan versin tekrar da takas yapalım. Onun yerine birini alalım. Güzel birine. Evet, Xavi'nin de 96 yüksekten pası varmış bu kartında.
İspanyol oyuncunun. Şimdi geldik tekrardan MyClub parasıyla öde. Evet, şu anda yolluyor. İkonik moment arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Bir videoda iki ikon. Galiba bu Lizarazu değil. Lizarazu öbür taraftan mı? Mateus mu bu? Arkadaşlar bu Lizarazu değil. Galiba Mateus. Xavi mi? Mateus! Lothar Mateus! Arkadaşlar mükemmel. Mükemmel. Şunu şöyle ekran görüntüsünü de alalım. Evet, Lothar Mateus kulübümüze katılıyor. Bayern Münih logosuyla da çok güzel bir video oluyor arkadaşlar. Düşünsenize sonuncudan da çıkıyormuş. Hadi bakalım bu sonuncu olsun. Ya da bundan sonra bir tane daha açacağım. 950 olacak. MyClub yazdı bu sefer. Neuer! Neuer arkadaşlar, oyun bug'a mı girdi, ne oluyor? Oyun bug'a mı girdi, ne oluyor? Arkadaşlar oyun herhalde bug'a girdi, ne oluyor? Evet, şöyle tekrar bir temsilciye bakalım. Hadi tekrar Xabi'ye basalım. Bir de Xabi verirse arkadaşlar. Yani gerçekten Messi'yi umursamam, takımımı Bayern Münih'te bırakırım. Evet, hadi bir tane de Xabi ver. Bakıyorum. MyClub yazdı. Boca Juniors. Ay. Bakıyorum. Evet, Boca Juniors. Evet, o da takımımıza katıldı. Fabra'ymış adı. Şimdi arkadaşlar yine çok güzel bir nokta. Bu sefer de İkon Messi. İkon Messi'mizi de alacağız şimdi. Şöyle özelliklerine baktığımızda top kontrolü, ofansif farkındalık, top sürme, sıkı top tutma yani arkadaşlar. Sonra denge, bir sürü özellikler mükemmel. Ceza sahasından rakip alana kadar çalımlarla çok güzel bir gol atıyor Messi de bu kartında. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Basıyorum. Bastım. İkon Messi'miz de geliyor. 103'lük genç Messi'miz de geliyor. Iconic Moment. Bugün bu ekranı çok gördük bu videoda. Evet, şu anda geliyor Messi'miz. Siyah top. Ayakkabılar gümüş. Uzun saçlı Lionel Messi arkadaşlar. Harika bir şey bu Messi. Lionel Messi arkadaşlar. Bunun ekran görüntüsünü tabii ki alıyorum. 19 yaşında, 1.70 boyunda, yaratıcı oyun kurucu tarzında. Ben buradayım diye işaretini de yaptı Messi. Evet, ilerle dedik. Şimdi özel temsilci değişmesi var mı? Arkadaşlar dayanamadım, bir tane daha yolladım. Evet.
MyClub Boca Juniors yine. Evet, şimdi kadromuza bir bakalım. Messi'mizi falan kadromuza koyalım. Bu arada Almendra da bende vardı. Yani kadromuz şu anda bayağı güçlenmiş olmalı. Bir videoda 3 ikon. Bir de Lizarazu'nun yerine Xabi'yi de verseydi Bayern Münih ikonlarımız şu anda tam olacaktı. Şimdi şuradan en alttan bakalım. Bu adamları zaten koyamıyoruz. Öncelikle arkadaşlar şuradan ikon Messi'mizi nerede alalım şöyle. Arkadaşlar bir saniye, menajeri değiştirmeyi unuttum şu an. Menajer menüsü, menajer değişimi. Evet, Solskjaer Manchester United'ın menajeri. Tamam diyoruz. Evet, şu anda dizilişimiz geldi ekrana. Ay, nereye götürüyor bu? Ha, bunu böyle getiriyoruz. Evet, genç Messi burada 95'e mi çıkıyordu? Yok, hala 94. Ama şimdilik bir sağ açığa koyalım. Şöyle oyuncu menüsü dediğimizde. Nereden yapıyorduk onu arkadaşlar? Oyuncu ayrıntıları. Yok, o öbür antrenörler menüsünden galiba, evet. Şimdi Messi'mizi şimdilik sağ açığa koyduk. Lothar Matthäus. O da çok güzel. Ay, Lizarazu'nun yerine. Arkadaşlar bir de Matthäus da her yerde çok güçlü bir isim. Evet, defansif orta sahada da şu anda. Bir saniye şimdi. Manuel Neuer'de. Şuradan önce yedeklere sonra ilk 11'e koyduk. Sonra Robert Lewandowski. O da harika oldu. 93 gücünde. Kadromuz şu anda 4 yıldıza çıktı bile. Sonra seni de aldık Lizarazu. Ondan sonra şunu Martinez'i yedeklerimize alıyoruz. Şu sol kanat adamın yerine mesela kim var alınacak? Evet, seni alalım. Sol açığa koyalım, 80 oldu Coman. Arkadaşlar şu anda bir de oyun planı dediğimizde şimdi ne oluyor bakıyorum. Şimdi kaptanımızı Messi yapamayız tabi, doğru. Matthäus 93 oldu arkadaşlar, direkt daha birinci seviyeden. Evet, Gerson burada. Bakıyorum oraya gelecek. Henüz bir yok. Evet, Messi de burada 94 olabiliyor. Arkadaşlar bir saniye, şimdi şu Martinez kaç? 75 oluyor aslında. Onu oraya koysak yok, olmuyor. Arkadaşlar kaptanımızı Matthäus yapalım şöyle. Kaptanlık becerisi var mıymış peki Matthäus'un? Varmış zaten kaptanlığı da.
Gerson'un yerine de. Gerson'un yerine.
Evet, şimdi Arkadaşlar zaten ben sonrasında da bakarım kadroya. Başka zaman şu anda bıraktığımız MyClub paralarının üstüne ekstra şeyler de geldiğinde onlarla da bir top açılımı yaparız belki. Evet arkadaşlar, o zaman kadromuzun son halini de gösterelim. Evet, şu anda böyle mükemmel bir kadromuz oldu. Messi'yi de belki ben sonra bakarım, belki 95, yani biraz maxlamaya da çalışırım Messi'ye. Yani şu anda bence çok güzel bir top açılımı oldu. Bir videoda 3 kez ikonik moment ekranını gördük. Yani ikinci Lizarazu'nun yerine bir Xavi verseydi çok daha iyi olurdu tabi ama ben bu top açılımından çok mutlu oldum. Umarım siz de beğenmişsinizdir videoyu. Neyse arkadaşlar, videomuz böyleydi. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.